Ruh eşi bireylerin kendi duygu ve düşüncelerine uygun ruhsal, zihinsel, fiziksel benzerlikte anlaşacakları birilerini bulmalarıdır. Peki bireyler ruh eşlerini bulduğunu nasıl anlar? Onu gördüğünde aklında, gönlünde, ruhunda ılık ve tatlı bir rüzgar esmeye başlar. Kendisi kanaat eder ki, evet tam bu benim ruh eşim, istediğim birisi. Aradığım ömür boyu seveceğim, anlaşabileceğim biri der. Hem ruhuna, hem aklına, hem gönlüne, hem de hissiyatına uygun olan senin ruh eşindir. Uzaktayken de birbirleriyle zihinsel ve gönül olarak irtibat, temas kurarlar. Öyle telefonda chatleşmekle aramakla olmaz. Onların arasında düşünce ve fikir birliği vardır. Telepatiyle, düşünce ve zihin yoluyla birbirlerine duygularını gönderirler. Anımsar, hatırlar, böylece içten konuşmaya başlarlar. Ruh eşi olan kişi fedakar olur, vefakar olur, kanaatkar olur. Karşı tarafın, karşı bireyin ilk agresif haliyle onu terk etmez. Onun kötü sözüyle onu bırakıp gitmez. Senden ayrılmaz. Senin iyi halinde de kötü halinde de sabreder. Anlayışlı ve metanetli bir durum sergiler. Sakın ha ruh eşini görsellikte arama, bulamazsın. Cinsellikte de arama, ruh eşini bulamazsın. Ruh eşin olgun bir karakteristik yapıya sahip olan bir kişidir. Seni iyiye, doğruya yönlendirir. Senin eksiğini tamamlar. Senin ayıbını örter. Gönül boşluğunu doldurur. Kendine uygun ruh eşini bulduğunda onunla nasıl bir vakit geçirdiğini bile anlayamazsın. Saatler, vakitler, günler çabucak akıp gider. Çünkü hep dolusun, hep mutlu olursun. Ruh eşinin yüzüne baktığında için ferahlanır. Gönlün aydınlanır. Huzur bulursun. Onsuz ayrı kalmak istemezsin. Adı